Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili Başak Burçları. Evet, yirmi altı Temmuz haftalık kahve falınız için karşınızdayım, huzurunuzdayım sevgili Başak Burçları. Eğer şu an sizler de videonuzu açtıysanız çok teşekkür ediyorum sizlere. Öncelikle sevgili Başaklar, evet, Kurban Bayramınızdan mübarek olsun. Sevgili Başak Burçları, yirmi altı Temmuz haftalık kahve falınız için lütfen niyet eder misiniz? Ben de sizler için yorumlayacağım. Şu an bu videoyu açtıysan, benim kanalımdaysan, Başak Burcu'ysan sevgili Başak, senin için kaldırıyorum ve tüm Başaklar için yorumluyorum. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Sevgili Başaklar, bakın sizler de görün. Instagram adresim her gün horoskop astroloji kahvem. YouTube katıl butonuyla da bana ulaşabilirsiniz. Bakımlarımdan, ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz sevgili dostlarım. Şu an bilinçaltınızla ilgili sevgili Başak Burçları yoğun böyle duygu ve düşünceleriniz var. Sizi sıkan, yoran düşünceler var. Özellikle rüyanızla ilgili, bugün görmüş olduğunuz rüyanızla ilgili bazı zorluklar var. Çok yormuş bu rüya sizi, gördüğünüz rüya. Ama bu rüya sizi uyarıcı bir rüya. Sevgili Başak, lütfen dikkat et bu rüyaya. Çok önemli bir rüya görmüşsün. Bu rüyanı önemse derim. Bir e, beklenti içerisindesin. Neyle ilgili bir beklenti içerisindesin? Onunla ilgili bir telefon görüşmesi yapacaksın birkaç gün içerisinde. Bu bağlantılar var. İşle ilgili bağlantılarım var. Hangi işi yapıyorsan, hangi meslekle ilgileniyorsan bu bağlantınla ilgili ortaya atılıyorsun. Kendini göstereceksin. Kendinin fark edilmesini sağlıyorsun sevgili Başak. Ama çok kalıcı olacak bu iş senin için. Merak etme, kısa süreli olmayacak. Böyle düşüncelerim var. Acaba kısa mı sürer ya da kabul edilir miyim, edilmez miyim? Düşüncelerini ortaya koyuyorsun, fikirlerini ortaya koyuyorsun. Tamamen bakın görünürsünüz artık. Net bir şekilde size güzel bir haber var. Bu işle ilgili.
Kalp çıkmış ama kalbinin sesini dinleyeceksin sevgili Başak. Sadece korkmayı bırak, korkuyu bırak, kalbinin sesini dinle. Sadece hayatını değiştirir mi acaba bu karar diye düşünüyorsun. Onunla ilgili bazı kararsızlıkların var, bazı düşünceler var ama kararlı ol, kalbinin sesini dinle. Çünkü mutluluğa doğru yürüyorsun artık, yürümeye başlamışsın. Burada bir biblo çıkmış ama yaptığınız davranışlar, hareketleriniz çevreniz tarafından konuşuluyor olabilir ama siz artık kulaklarınızı kapatmış, hiç kimsenin düşüncesini önemsemiyorsunuz, dedikleriyle ilgilenmiyorsunuz. Umulmadık kazançlarınız geliyor. Bakın, umulmadık anda, umulmadık kişilerden kazançlarınız var. Şu an çok doğru bir haftadasın sevgili Başak. Şu an ne yaparsan çok doğru yapacaksın. Çok doğru bir zaman. Sen konuşulacaksın. Bu attığın adımla ilgili konuşacaksın. Niyetinle ilgili adım atarsan çok kişi seni konuşacak. Herkes nasıl yaptı diye senin arkandan konuşuyor. Hayatındaki insanla ilgili sevgili Başak Burcu. Bu hafta biraz uyanacaksın, gözlerini açacaksın. Onun için neler yaptın, ne gibi risklere girmişsin, onu bakıyorsun. Elinde bir telefon var, takip ediyorsun. Bir şeyleri takip ediyor, analiz ediyorsun, fark ediyorsun. O elindeki telefonda ne yazıyorsa bir şeyleri fark ediyorsun. Diyemezmiş diyeceksin öğrendiklerin karşısında. Eşiniz mi? Evli misiniz sevgili Başak Burcu? Bir alyans var çünkü burada. Onun sözü, davranışları aslında bu telefona itmiş seni. Onun için çok şeyler yapmışsın. Bu ilişkiyi kurtarmak adına birçok hamlede bulunmuşsun, susmuşsun, konuşmamışsın, anlatmamışsın, kimseyle paylaşmamışsın. Ama bu hafta seni yanıltıyor bu insan, hayatındaki insan. Onunla ilgili yanıldığını fark ediyorsun.
Bu akrabalarınız herhalde sevgili Başak Burcu, kan bağı olanlar ama sizinle ilgili daha çok siz onları merak edeceksiniz. Çünkü onlarla ilgili bir gelişme var. Orada bir e, olaylar var. Ailevi sorunlar ya da problemler var. Akrabalarınız olabilir. Çok değişik haberler duyacaksınız. Kulağınıza çok değişik haberler gelecek onlarla ilgili. Tanıdıklarınızla ilgili inanamayacaksınız kulağınızda duyduklarınıza. Çok şaşırtıcı haberler. Bir yalan ortaya çıkabilir. Sevgili Başak, lütfen dikkat et. Pembe yalan dahi olsa konuşma bu hafta. O yalan ortaya çıkabilir. Biraz başını ağrıtabilir. Bir bekçi çıkmış ama aranızın bozuk olduğu birileri var. Bu insanlarla ya sen arayacaksın ya onlar seni arayacak. Bir barışma olabilir aranızda. Geçmişi unutalım diye ya sen adım atacaksın ya onlar adım atacak. Çok başarılısın sevgili Başak. Bakın, meyve veren ağaç taşlanıyor sevgili Başaklar. Çok başarılısınız, başarınız da kıskanılıyor. Siz geleceğinizle ilgili çok güzel planlar içerisindesiniz. Ve planlarınıza yaklaşmışsınız zaten. Unuttuğun bir şeyi hatırlayacaksın bu hafta. Bakın susamuru çıkmış sevgili Başak Burcu. Ne kadar hayatınızı akışa bırakırsanız, zamanı bırakırsanız o kadar iyi olacak. Şu an yolda devam ettiğiniz, beraber aynı yolu paylaştığınız dostlarınız mı, arkadaşlarınız mı, aileniz mi? Kimse bunlar. Bu gittiğiniz yolla ilgili bir soru işareti çıkmış.
Bunlarla ilgili bu hafta düşüncelere dalacaksın sevgili Başak Burcu. Yolunu değiştirmeyi düşüneceksin. Farklı bir yola girmeyi düşüneceksin. Yol arkadaşlarını da değiştirebilirsin. Çünkü bakın balta var. Onlarla bir ayrılma, onlarla yollarını ayırma. Bazı tatsız olaylar sebep olabilir bu duruma. Zeminin artık sağlam, kaygan değil. Sevgili Başak. Daha sağlam duruyorsun, daha kendine güveni, güveniyorsun. Hayatınızı çok olumlu yönde etkileyecek bir de misafir var. Misafiriniz hane içerisine girmek üzere yolda şu anda. Bir çizgi çıkmış tabakta. Hayatınızda bir şeyleri başlatmak ya da bitirmekle ilgili bir karar vereceksin sevgili Başak. Bu çizginin başında duruyorsun. Bu karar senin kararın. Tuttuğunuz niyetle ilgili büyük bir ihtimalle gerçekleşiyor sevgili Başaklar. Evet sevgili Başak Burçları, inşallah beğenmişsinizdir yorumumu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem. Instagram adresim, orada da çok güzel paylaşımlarım oluyor, bilgilendirmelerim oluyor. Diğer bakımlarımla ilgili de detaylı bilgi alabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. YouTube katıl butonuyla da bana ulaşabilir. Ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Sevgili dostlarım, herkesi bekliyorum kanalıma. Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum herkese. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.